İstiklal Marşı. Dikkat!
Korkmaz sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak, sönmeden yurdumun üstüne tütene solacak o milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimin ancak. Çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal, kahramanlığına bir güne, bu şiddet bu yere olmaz öykünen. Kandırmış sonra ben haklıdır, arka tabak milletin istiklal.
Arman. Rahat. Kızıl aşağı. Rahat. Hazır ol. Yerinde say. Uygun adım. Marş.
Sol, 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 sağ, sol.
Sol. Sol. Sol, sağ, sol. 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 Sol, sağ, sol. Bir, iki.
Üç, dört.
Bir, iki.
Üç, dört.
Üç, dört.
Bir, iki.
Üç, dört.
Bir, iki.
Say.
Bir, iki,
üç, dört. Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki,
üç, dört. Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört.
Kemal Dede güle güle.
Kemal güle güle.
Kemal Dede güle güle. Yürüyüş kararı sayılacak. Say.
Ayak adım, ayak adım.
Dede. Dede. Güle. Güle.
Aferin.
Güle.
Onu dinleyin, onu dinleyin, onu dinleyin.
Kemal. Dede.
Güle.
Güle. Kemal Dede. Güle. Güle. Kemal Dede. Güle. Güle. Kemal Dede. Güle. Güle. İleri marş. Kemal Dede.
Yavaş, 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 yavaş.
Güle.
Yavaş, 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 yavaş. Atın, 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 atın.
Güle.
Atın, atın, lan, atın lan. Atın, atın, atın lan, atın lan. At, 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 at.